Merhaba, iyi günler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun CHP'nin bir takım önde gelen isimleriyle yaptığı Zoom toplantısının görüntüleri dün gece sosyal medyaya sızdı biliyorsunuz ve o andan itibaren Türkiye'nin siyasetinde en önemli gündem maddesi. Burada çok sayıda değişik dönemlerde Kılıçdaroğlu'nun yanında yer almış olan CHP'nin bir takım kurmayları, eski kurmayları var diyelim. Tek bir tane merkez, e, MYK üyesi var. Merkez Yönetim Kurulu üyesi. O da Gökhan Günaydın. O da zaten Ekrem İmamoğlu'na yakınlığıyla bilinen MYK'daki tek isim. E, bu aslında ilk defa yapılan bir toplantı değil. Biliyorsunuz biz de Medyascope'da özellikle arkadaşımız Göksel Göksu bununla ilgili çok haber yaptı. E, değişik toplantılar yapıldı. Kimileri baş başa toplantılar, kimileri burada olduğu gibi online toplantılar ve bunların hepsinde Ekrem İmamoğlu bir ekiple değişik dönemlerde Kılıçdaroğlu'yla birlikte çalışmış ama sonra onlar ondan ayrılmış ya da ona belli anlamlarda mesafe koymuş bir ekiple yeni bir CHP'yi yani Kılıçdaroğlu'nun genel başkanı olmayacağı bir CHP'yi planlıyorlar. Ee, ama ilk defa bunu sızmasıyla beraber, sızdırılmasıyla beraber öyle diyelim ee, bu savaş Ekrem İmamoğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki savaş fiilen başlamış oldu dün gece itibarıyla. artık burada bir e, şeyler e, hiçbir şey yok aslında birbirimize böyle eleştiriler yaparız vesaire yaparız aramızda hallederiz gibi açıklamalar yok bu andan itibaren birçok şey daha açık bir şekilde oynanacak. Öncelikle bunu kimi kimin sızdırı, sızdırdığı konusu önümüzde duruyor. Ekrem İmamoğlu'na bu sorulduğu zaman araştırdıklarını, parti içinden mi dışından mı olduklarını öğrenmeye çalıştıklarını söyledi. Ama ilginç bir durum var. Açıkçası bu şeyin sızdırılması, bu Zoom toplantısının sızdırılmasının Herkes için belli bir yararı ve belli bir zararı var. Ekrem İmamoğlu için tabii ki böyle yaptığı e, gizli kalması gereken bir toplantının bir şekilde sızması anlamıyla bir zafiyet e, göstergesi olarak algılanabilir. Ama bir diğer yandan da Ekrem İmamoğlu'nun boş konuşmadığı, birileriyle çalıştığı, kolları sıvadığı, bir şeyler yaptığı, yapmak istediği ortaya çıktı ve bu video aslında Ekrem İmamoğlu'nun lehine bir video bence. Bu yönüyle baktığımız zaman. Lehine bir video. Kemal Kılıçdaroğlu açısından bakıldığı zaman da kendisine karşı gizli kapaklı işler çevrildiğini gösterdiği için Kemal Kılıçdaroğlu'nun hoşuna gidebilir. Yani bir tür darbe girişimini ifşa ettiği için hoşuna gidebilir ama bir diğer yandan da kendisini giderek yalnızlaştığını göstermesi açısından da aleyhine bir durum. Şunu da özellikle vurgulamak lazım. Videoda bulunan ve ya da adı geçen kişiler artık bu saatten sonra Ekrem İmamoğlu'ndan uzaklaşıp Kemal Kılıçdaroğlu'na kolay kolay dönmezler. Halbuki bu isimlerin hepsi yakın bir zamana kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanındaydı. Kılıçdaroğlu'nun bunları yeniden kazanabilme ihtimali en azından teorik olarak vardı. Ama fiilen bu olayın ifşasıyla beraber fiilen bu da sona ermiş oluyor. İktidarın bundan bir yararı olur mu? Duyduğumuz kadarıyla ilk bunu haberleştirenlerden birisi A Habermiş. E pekala bunu devletle ilişkili bir takım kişi ya da kurumlar sızdırmış da olabilir. Ve buradan tabii ki iktidarın belli bir yararı da olacağı muhakkak. En azından şu gelir akla zamlar vesaireler konuşulması gerekirken insanlar şimdi CHP içi kavgalara e, konuşur, kavgaları konuşur. Bu bir yere kadar olabilecek bir şey ama şu aşamada CHP içerisindeki kazanın bu kadar kaynıyor olmasının ya da kazanı daha fazla kaynatacak olmanın Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a doğrudan hızlı bir şekilde ne faydası olur açıkçası kestiremiyorum. Tabii ki karşı taraf ne kadar karışırsa o kadar hoşlanacaktır. Ama bu karışıklık aynı zamanda kısa vadede daha hızlı, daha zaman almayan bir takım çözümlere de yol açabilir ve bu anlamıyla aslında kavganın daha uzun süreli olması, daha çok gizli kapaklı yürümesi bence Erdoğan'ın daha çok hoşuna giderdi. Bu savaşın fiilen başlaması, artık kim kimdirin iyice ortaya çıkması sonucun da hızlı bir şekilde alınmasına yol açabilir ve buradan da CHP pekala daha güçlü bir şekilde çıkabilir. Ama burada tabii çok ciddi bir soru işareti var. Bu kavga anladığım kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanlığı'nı bir şekilde kaybetmesine yol açacak bir süreç başladı. Ve burada Ekrem İmamoğlu'nun da dair olduğu bu ekibin kazanma ihtimali her geçen gün artıyor. Senaryoya göre Ekrem İmamoğlu genel başkanlık talebinde bulunmayacak. Ee, tekrar İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı için başvuracak. Ama bu arada CHP'de kendisiyle eş güdümlü, kendisine belli bir alan açacak bir yeni yönetimle beraber çalışmak istiyor. Ve bu kişinin de genel başkan adayının da şu andaki grup başkanı Özgür Özel olduğu söyleniyor. Bu videoda da adı geçiyor ve bir yerinde onun da dahil olduğunu biliyoruz. Zaten daha önceki toplantılara da katıldığını biliyoruz. Böyle bir senaryo var. Yani e, Ekrem İmamoğlu'nun güçlü bir şekilde destek verdiği bir şekilde çoğu Kılıçdaroğlu'nun eski kurmaylarından oluşan bir ekibin parti meclisinde çoğunluk oldukları söyleniyor. Hatta var olan kurultay delegeleri arasında da çoğunluk olduğu söyleniyor. Muhtemelen yapılacak olan kongrelerde yeni seçilecek olan delegelerde de çoğunluğa ulaşabilecek bir yeni ekip var. Zaten bu toplantının biliyorsunuz sızan toplantının en önemli hususu da görevden alınan il ve ilçeler ve bunlara müdahil olmak ve kurultay sürecini, kongre sürecini olabildiğince kendi kontrollerinde yürütebilmek arayışı var. Peki diyelim ki Kılıçdaroğlu kaybetti ki şu haliyle görüldüğü zaman bu ihtimal güçlü gözüküyor. Yeni gelecek olan yönetim ve diyelim ki varsayıldığı gibi Ekrem İmamoğlu destekli bir Özgür Özel Genel Başkanlığındaki bir CHP. Ne yapacak? Gerçekten bir değişim yapabilecek mi? Kılıçdaroğlu'nu ve bir takım etrafındaki danışmanları ve yardımcılarını yerine başkalarının alması dışında CHP ne yapacak? İşte bu sorunun cevabı şu haliyle belli değil. Ekrem İmamoğlu değişim derken sadece kişilerin değişimini kastetmediğini defalarca vurguladı. Fakat şu ana kadar bu konuda net bir şekilde hangi politikalar, hangi politikalarda nasıl değişiklikler, mesela ekonomiyle ilgili ne söylenecek, kimler öne çıkacak, şu bu, bu konularda henüz hiçbir şey bilmiyoruz. Ama bir bildiğimiz husus var, o da şu. Şu haliyle öne çıkan isimlerin hepsi CHP'de yaşanan başarısızlığın hatta son seçimler itibariyle bakarsak hezimetin bir şekilde parçası olmuş isimler. Mesela Onur Savadı Güzel yakın bir zamana kadar çok önemli bir görevdeydi ve çok büyük eleştirilerin ardından ayrılmak zorunda kaldı Onur Savadı Güzel. Mesela grup başkan vekilleri var Engin Altaç, Engin Özkoç gibi ya da Selin Sayekböke genel sekreterdi gibi Özgür Özel grup başkan vekiliydi. Tekin Bingöl vesaire diğerlerinin hepsi partinin en üst kademesinde yer alan insanlardı. Bu kişilerin yaşananlarda sorumlulukları var. Ekrem İmamoğlu da en azından son seçimde Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak e, ortaya çıkartıldı ve aktif bir şekilde kampanyada rol aldı ve seçim gecesi de hatta Kılıçdaroğlu ortaya çıkmazken o ortaya çıktı Mansur Yavaş'la beraber ilk turun akşamında. Yani hepsi bir şekilde bu olaya dahil olmuş insanlar. Ve bu insanların şu ana kadar Kılıçdaroğlu'ndan görmediğimizi bunlardan da görmedik ya da kamuoyu görmedik. Yaptılarsa bile kendi aralarında yapmışlardır. Nasıl bir muhasebe yaptıklarını bilmiyoruz. Neden böyle olduğu konusunda neler söylediklerini bilmiyoruz. Ve daha önemlisi Bundan sonra nasıl farklı olacağını e, nasıl açıklıyorlar? Neler öneriyorlar? Hangi politikaları söylüyorlar? Büyük bir ihtimalle bize şu denecektir. Öncelikle şu parti meselesini bir halledelim. Ondan sonra bunlar da çıkacak denecektir. Ama biz bu filmi nerede gördük? Seçim öncesi gördük. Altılı Masa'da güçlendirilmiş parlamenter sistem vesaire falan diye diye seçimin nasıl kazanılacağını hep ertelediler. Şimdiki mesele de CHP'de kimin genel başkan olacağından ziyade CHP'nin nasıl bir parti olacağı. Düne kadar izlediği ittifak politikalarından nasıl değişikliklere gideceği, yeni ittifaklar arayıp aramayacağı, kendisini siyasi olarak nereye yerleştirdiği, Kılıçdaroğlu'nun helalleşme diye dile getirdiği politikayı sürdürüp sürdürmeyeceği, nasıl sürdüreceği. Ama onun ötesinde Türkiye'de topluma nasıl bir ülke vaat ettiği, neleri öne çıkarttığı, nelere öncelik verdiği ve bunları nasıl yapacağını bütün bunları söylemesi gerekiyor. Mesela şu haliyle bakıldığı zaman bu kişiler hızlı bir şekilde e, illeri, ilçeleri, buralardaki kongreleri vesaireleri kontrol altına almaya çalışıyorlar. Bu açıkçası CHP'deki çok aktif bir takım üyeler dışında kamuoyunu ilgilendiren bir husus değil. Kamuoyunu ne ilgilendiriyor? Zamlar, vergiler vesaireler, hayat şartları. Çok yoğun bir şekilde yaşanan yoksullaşma, orta sınıfın yok olması Bunlar hakkında bir şey söylemeden ya da bunlar hakkında söyleyeceklerini sürekli erteleyerek nereye kadar e, gidebilir, nasıl bir heyecan yaratabilir? Yani önce biz bunu halledelim, sonra o heyecan yaratmayı düşünürüz şeklinde bir yaklaşım şu haliyle bakıldığı zaman egemenmiş gibi görülüyor. Ekrem İmamoğlu arada bir şeyler söyler gibi yapıyor ama bunları çok elle tutulur bir şekilde formüle etmiyordu. Büyük ölçüde de e, parti içerisindeki dengeleri gözük gözetiyordu. Ama bu sızdırma olayından sonra artık her şey ortaya çıkmış, alenileşmiş bir vaziyette. Savaş resmen başlamış durumda. Artık hiçbir bahaneleri vesaireleri kalmadı. Şu haliyle Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel ve diğerleri CHP'ye hakim olmak istiyorlarsa, ve bu hakimiyetin ardından Türkiye'yi yönetmeye gerçekten taliplerse neyi nasıl yapacaklarını, CHP'yi nasıl yapacaklarını değil, CHP'de kongreyi nasıl kazanacaklarını değil, Türkiye ile ne yapacaklarını, Türkiye'de seçimi nasıl kazanacaklarını bir an önce anlatmaları gerekiyor. Aksi takdirde CHP'yi kazanırlar ama Türkiye'yi kazanamazlar. Tıpkı yıllarca Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi. Girdiği seçimleri kaybedip ama girdiği bütün kurultayları kazanan bir Kılıçdaroğlu vardı. İstisna tabii ki en son yapılan yarar seçim. Burada çok büyük bir başarı göstermişti CHP ve şeytanın bacağı kırıldı diye düşündük. Ardından yaşanacak olan seçimleri kazanma ihtimalinin çok güçlü olduğunu, yaşanan ekonomik krizler, Erdoğan'ın sorunları vesaire nedeniyle bu nedenle düşündük ama olmadı. Çok büyük bir hezimetin altına Kılıçdaroğlu ve şimdi Ekrem İmamoğlu ile beraber hareket eden bazı kurmaylarında dahil olduğu CHP yöneticileri hep birlikte bir hezimetin altına imza attılar. Önce bu hezimetle yüzleşilmesi ardından Türkiye hakkında ne söylenmesi, ne söyleneceğini bir şekilde iyice açıklanması gerekiyor. Türkiye'ye seslenmek gerekiyor. Sadece CHP delegesine değil. Sadece CHP seçmenine değil. Aksi takdirde CHP'yi kazanırlar ama tıpkı Kılıçdaroğlu gibi Türkiye'yi kazanamamaya devam ederler. Söyleyeceklerim bu kadar. iyi günler.